Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda İbrahim var. İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi hemen şöyle.
Bir oyunumuza geçeceğiz. Şimdi sıramız, sıramızı bekliyoruz.
E, oğlum ben oyuna giremedim. Yok.
Duvarın içinden geçmeye çalışıyorum Mahir.
Hmm, ben bu oyunu şu anlık yeni başladım. Hem de bir videoda çekeyim dedim. Tek bir tane video çekmeyeceğiz İbrahim'le, çok. Bir iki üç video.
Ha buradasın, görüyorum. Oğlum duvarın içinden geçmeye çalışıyorsun sen şu an.
<laughs> Ne yapayım? Uf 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 of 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 of.
Biz sadece izliyoruz. Bizim sıramızı bekliyoruz. Lan yeter bak, senin üstüne çıktım şu anda.
Bu ne lan?
Yanındaki kişi benim.
Aa, sen bu musun?
Hayır o değil.
Senle Mahmut.
Aa o benim işte. İbrahim S K T'den.
Neredesin? Oğlum niye böyle karanlık lan?
Yok. Harita karanlık harita. Harita.
Acaba harita görünse ne olur ya?
Tamam şimdi biz sıramızı bekliyoruz oynamak için. Gel şuraya.
Hadi be.
Telefonu şuraya koy. Tamam. Bu arada bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ama sen nereye gidiyorsun?
E oğlum.
Sıkıştım.
Ben de burada.
Heh, senin üstüne çıkabiliyorum ha.
Nasıl?
Bak. Oğlum çok benzemiyor muyuz lan birbirimize?
Hı hı.
Sadece saç, saçlarımız farklı. Saçlarımız aynı olsa zaten
Aa, nasıl lan? Nasıl ben benimle senin şeyin aynı oluyor?
şey ya.
Hı.
Ben de seninle aynı karakteri seçmiştim. Saçı tek değiştirdim. Saçlar çok güzel olmuyor genelde.
Oo, ben bir şey... Adam beni üstünde taşıyıp götürebiliyor mu?
Yok sen, o senin üstüne geçiyor. Aa başlıyor bizim maç. Burada bir like atıp abone olmayı unutmayın. Roblox'a yeni başladık. Kay.
Evet, beni izlemeyen arkadaşlara da tufu.
Tabi tabi.
E, oğlum hadi be. Bu ne?
Sesi kapat sesi.
Abicim bu ne?
Oyunun sesi.
Onun sesi nasıl? Nereden kapanıyor?
Şarkı kapat kapat. Tamam şimdi.
E, abi ben böyle ne yapacağım?
Tam başladı biz, bizim maç başlıyor. Bekle.
Ha, maç, maçımız başladı.
Evet şimdi bekle. Karanlık etti. Bekle. beş saniye bekle. Bir tane şey var galiba.
Hı.
Sen neredesin? Aa sen tam karşımdasın.
Ha, ben, ben de görüyorum seni.
Birine oy ver. Birine tıkla. Birine.
Nerede? Nasıl yani?
Yani biriyle kapışması için oy ver.
Kimle mesela?
Ne bileyim birine oy ver. Sadece bir kişiye verebiliyorum.
Sen sen ben şu sana oy vermek istiyorum.
Bana oy, bana oy verme, beni öldürecek misin?
Yok yok, öldüreceğim tabii.
Oyla, oyla öldürme.
E ben nasıl şimdi şey yapacağım? Kimi şey yapacağım yani?
Kimseye bir şey yapmayacağım. Oylayacağız ilk önce.
Ben
Lan beni öldürecekler. Hakkını helal et.
oylamanın nasıl nasıl oylayacağım onu bilmiyorum.
Hakkını helal et. Birinin üstüne tıklayacaksın rastgele. Mahir hakkını helal et.
Tamam. Şuna.
Ölüyorum. Öldüm.
Şuna.
Allah belamı versin öldüm.
Neden oğlum?
Oy, oy birliğiyle ölüyoruz. Ama farklı oyunlar da var. Bıçaklı oyun var, silahlı da oyun da var. Silahlı...
Hmm, ben ölmedim şu anlık.
Sana oy verirlerse ölmesini istediğin birine oy ver.
Ee, şuna.
Sana mes- seni mesela öldürecekler. Sana iki oyun var. Evet, geberdin.
Aa, oğlum bu kötüymüş ya.
Sadece bu oyun yok ki, bir sürü şey var. Silahlı şey de var.
Ben bunu sevmedim, yok yok. Ben bunu sevmedim ya. Bununla oynamam.
Sadece oylu değil ya. Masa başında silahla da birbirimizi vuruyoruz. Bir de bıçak kapışmaları oluyor.
Hmm. Yok yok, şunu bence bu oyundan çıkalım.
Oylama.
Bu oyundan çıkalım.
Yok yok, çıkma çıkma.
Moddan.
Çıkma şey.
Moddan çıkalım, mod.
Moddan çıkma oğlum.
Neden?
Bu oyun şey on bin kişi birden sadece oylama ile ölmüyoruz ki. Silahla da bıçakla da ölüyoruz da ama o tura o turlara geçmedik daha. İlk turumuz buydu. Şimdi ikinci turda değişik bir şey gelecek. Bıçak kapışması veya silah kapışması. Zıplasana sen biraz. Hep sade sade geziniyor.
Dori do do ro o o o o o o o o o da bay da pop.
Aa, başladı. Şurayı kapat istersen.
Ne?
Tamam. Tamam şimdi. Efsane değil mi? Aa. Kapat oğlum şunu.
Oğlum niye bu şarkı şey ya?
Boş ver, açma oğlum şu şarkıyı. Evet, sen neredesin şu an? Tam yanımdasın.
Hala şarkı geliyor mu?
Evet. Çok az. Kapat şu sesi, kapat. Kapat oğlum.
Bak ses gelmiyor şimdi.
Tamam kapat şimdi. Tamam. Başlıyor. Aa. Neyli kapışma bu var?
Nasıl bir şey bu? Bu ne diyor?
Aha.
Public.
Aa dur, publish'le birini vur, birini vur, birini vur.
Public dedim. Vurdum, vurdum, vurdum.
Benim lan o, benim o.
Şunu vurdum.
Vuramadım. Al vur şunu.
Bunu.
Aa, sıran geçti oğlum. Aa, beni vurdun. Mal mısın oğlum? Beni niye seçiyorsun? Beni niye vuruyorsun?
<laughs> Yanlış yaptım ya.
Oğlum bir de ben seni vurmazsam var ya.
<laughs> Aa.
Aa, sen de öldün. Amin. İyi oldu.
Oğlum bu mod çok kötü ya. Hoşuma çok gitmedi.
on K'lık map bak. on bin kişi birden oynuyor şu anda. Ama herkesin ayrı haritaları var.
Oğlum ben senin yanına gelemiyorum. Heh, geldim.
Hı.
Oğlum ben bu modu sevmedim ya. Başka bir mod yok mu? Böyle Baldi'ninki falan.
Sonra oynarız.
Green'inki.
İlk, ilk modumuz bu olsun zaten.
Dev King. Bunların hepsi Türk mü?
İngilizler de var. Yabancılar da var. Türkler de var.
Benim önüme çok Türk geldi de. Acaba Roblox'un kurucusu kim?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum lan?
Roblox Minecraft'ın çakması gibi bir şey diyorlar. Ama öyle değil.
<laughs> Manyak mısın oğlum? Bu nerede? Minecraft. Bu Minecraft'a bile benzemiyor.
Zaten Minecraft daha iyi bence de.
Şimdi Minecraft.
Lan çık lan or- oradan çık. Çık. Çık lan.
O bendim. O bendim ha. Senin üstüne lan.
Çık. Çık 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 çık.
Senin üstüne çıkacak.
Hık lık lık tat tat.
Tamam yapma yeter. Aa, bizim maç tekrar başlıyor.
Oğlum ama of ya, ben kimi vuracağım?
Kimseyi. Sana sıra geldiğinde publish diyeceksin.
Dan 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 dan.
Publish'e bastığında direkt yerine diyeceksin.
Hı hı. Tamam. Krampir, Krampir.
Aa.
Krampiro, Krampiro.
Şimdi bekliyoruz. Maç başlayacak.
Krampir, Kramp.
Şuraya çek.
Çektim.
Benimki başladı bile. Aa, başlıyor.
Benimkisi de
Hadi. Evet.
güzel bir şeye benziyor.
Şu Vince'i kapat. Vince'i kapat.
Tamam.
Beni kapatıyor. Bu ne?
Aa, bu bıçak.
Aynen. Yok silah galiba. Bıçak da olabilir.
Bir dakika lan, çıktım.
Aa dur. Kaç kaç. Adam seni bıçakla öldürür. Kaç kaç, bıçakla adam seni öldürecek. Zıpla. Hayır bak. Yolda bir tane adam var. Seni öldürebilir bıçakla. Bıçak. Bıçağı yolla. Oğlum sen bilmiyorsun. O benim lan o. Aferin sana.
<laughs> Abi öldüm ya. Niye öldüm ya?
Bıçak, bıçak kapışması oğlum. Dur şimdi. Bak ben nasıl oynayacağım iyi izleyin.
Tamam.
Bismillah.
<laughs> Ben öldüm. Ben öldüm yanardağda.
Bekle bizi izle oradan. A F K'ymış.
Ben öldüm yanardağda.
Bismillahirrahmanirrahim. Tam da önüme öldün. Seni görüyorum masanın önünde.
<laughs> Ben ama senin arkandayım şu anlık.
Aynen. Beni izliyorsun. Ben sizi göremiyorum. Görünmez duvar var. Vay.
Ben senin tam arkandayım. Hadi fight. Port tank kite Sunshine T four.
Sıra bana gelmedi. Hadi inşallah sıra bana gelir.
Oğlum o adam bana bıçak falan atıyordu. Nasıl ya?
Bilmiyorum. Şöyle basılı mı tutuyorlar? Ne? Bu oyun oynamayı çok iyi bilen zekiler de var. Adam kesinlikle beni seçecek. Aynen. Kaç. Ben seçtim. Lan headshot attı bildiğin. Bıçağı tam tutturdu.
<laughs>
Görmeliydin orada bir bug oldu. Aa dur, tam yanındasın gördüm. Oğlum, tam da bok gibi yerde ölmüşüz.
Hı hı. Neredesin? Neredesin? Aa, arkandasın.
Senin üst... Hop zıpladım. Oğlum birbirimize çok benziyoruz he.
Hı hı.
Sadece saçlarımız. Saçlar da benziyor.
Dun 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 dun.
Kaç dakika oldu? sekiz dakika. Bir tur daha atıp bitiririz zaten. on dakikalık video.
Aa, başlıyor. Başlayacak. Dur. Aşağı in. Ben de başlayacak şimdi. Dur. Mesaj geldi bana.
Neyse boş ver. Bizim bir tane teyzemiz var. Onun adı da İbrahim.
Çok saçma.
Canım teyzem benim.
Başlıyor başlıyor.
<laughs>
Tamam. Tamam. Başlıyor.
Bir dakika, ne, neye girsek?
Şimdi başlayacak, bekle. Son turumuzu atak. Başlıyor. Allah. Hadi besmele çek.
Bu ne?
Ne bileyim.
Aa bu, bu da bıçak ya.
Hayır, oyla bir bu şey oyla birini seçiyorsun.
Bu hançer.
O da bıçak kapışıyor.
Hı?
Lan beni seçmeyin.
Kim kimi seçiyor şu anlık? Aa benim yanımda öldü.
Aa, ben senin yanındaymışım. Bak sen benim yanımdasın. Ba- bana oy verme.
Hı. Tamam, sana oy vermeyeceğim zaten. Nasıl oy veriliyor?
İste oy vermek istediğin üstüne tıkla. Kişinin üstüne tıkla oy vermek istediğin.
Aa oğlum bunlar savaşıyor şu anlık da hangisi birbiriyle savaşıyor anlamadım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne gerek var birbirimizle? Bir anlaşamıyor muyuz?
Aa öldü lan galiba bir tanesi.
Rahmetli. Yazık oldu.
Rahmetli yazık oldu. Yazık oldu. Yazık oldu. Yazık oldu. Yazık oldu.
Tamam ya, elimizde bir durduramıyoruz. İkide bir oy veriyor. Ben kimseye elimi hareket etmemek istemiyorum. Oyun kafasına göre.
Aa bak benimkisi ne diyor bak böyle on üç on iki falan yazıyor.
Bismillah. Bana oy veriyorlar. Aa bittik. Bittik vallahi bittik.
Oğlum tek sen mi öleceksin?
Hayır, ölmeyeceğim. Biriyle bıçak kapışacağım. Allah belamı versin.
Öldün mü?
Lan bu nasıl bir şey?
Öldün mü?
Evet.
Bana kimse oy vermedi şu anlık.
Roblox oynuyor oynay. Roblox'un neyini yapıyoruz? Nasıl bir... Tamam.
Bir dakika ne yazıyor? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ben de mi savaşacağım?
Yok. Birazdan sana oy verirlerse sen savaşacaksın. Şu an ekranı şey yap.
E nasıl savaşılıyor? Nasıl vuruluyor ben acaba?
Bıçağa bak. Şöyle basılı tutuyorsun. Bıçağı hareket ettiriyor. Böyle iki kere dokununca atıyor galiba. Öyle biliyorum yani. Zıplıyorsun bir de. Zıplamak daha koruyor. Oo, headshot attı.
<laughs> Oy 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 oy. Bir dakika. Will fight. Ne beni bana birisi oy mu vermiş? Vermemiş.
Aa, sen savaşıyorsun. Kaç kaç kaç. Basılı tut. Bıçağı basılı tut. Etrafına basılı tut.
Sakın adamları bulma. Rakibine dikkat et. Oğlum benim üstümden geçtin. Az. Vur. Basılı tut. Ah.
Oğlum bu ne biçim bir şey?
Basılı tutacaksın bak. Şu zıplama tuşuna basılı tutarsan vurma şey yapıyor. Ah ah. Al bok gibi de ölmüşsün. Rahmetlisin artık.
Bak ben buradayım.
Merhaba. Neredesin?
Buradayım. Buradayım. Üstüne bir çıkayım.
Ah gel.
Dur bir. Dur bir. Dur.
Merhaba. Cennete hoş geldin. Benim adım Melek. Senin adın ne?
Benim adım Azrail. <laughs>
Cehennemin yedi katı vardır. Sen tam da yedinci katı. Yani cehennemin dibine.
Ben mi?
Muhafızlar şunu cehennemin dibine götürün.
Beni kimse götüremez. Ben Azrail'im.
Azrail zaten ben. Ne diyorsun oğlum, tövbe tövbe Azrail söylüyor.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Neyse videoyu bitirek artık on dakika olmuş.
Yok oğlum yok yok. Şimdi birazcık daha başka bir tane daha yapacağız. Aa, bu sefer
Bitirek bu videoyu.
öbür video ne?
Neyse.
Minecraft.
Evet. Arkadaşlar artık bu videonun da sonu olsun. Tadını da bırakalım yine. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Roblox'ta görüşmek üzere. Daha çok Roblox için like atıp abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.